Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Derya. Şimdi sizlerle çok tatlı bir ev turu yapacağız. Arkadaşım Emrah ilk kez, yani satın aldığım evi ilk kez görmeye geliyor. Ben çok heyecanlıyım ama kendisi biraz şeydir. Temizlik takıntılı,
Değil de.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
titiz, çok titizdir. Ben de biraz rahat biriyim. <laughs> Ev hep temizdir ama böyle çok temiz değildir. Mutlaka yapılacak bir işi olur. Ama onun geleceği kesinleştiğinde dedim ki Derya, <laughs> bu eve gir kardeşim. Bu evi temizle.
Burada nasıl yaşıyorsunuz? Niçin burayı temizlemek ve tamir etmek için çaba göstermiyorsunuz?
Bu ev bir temizlik koksun dedim. Ve onu da başardım. O yüzden bir taşla iki kuş niye vurmuyoruz? Neden dedim evimi de size göstermiyorum? Çünkü hiçbir zaman YouTube'a video çekmemiştim. Hazırsak başlayalım. Önce kardeşimin odasından hızlı bir şekilde geçeceğiz. Çünkü ben ona sorduğumda videoya alınmak istemediğini söyledi. Önce bir hızlı onu göstereceğim. Kapısını kapattıktan sonra komple tek bir videoda tüm ev göstereceğim. Evet, hazırsak başlayalım. Şimdi odasını göstermeden önce kısaca bir ara holü göstereyim dedim. Giriş kapısı, mutfak, Doğan'ın odası, banyo, benim odam, salon ve burası da çamaşır makinesi, kurutma makinesini koyduğumuz yer. Evet. Şimdi uhuletle ve suhuletle kardeşimin odasına giriyorum. Kapıyı açınca kardeşim videoda olduğunu zannedip bir yataktan zıpladı var ya, size anlatamam. O yüzden onu çok hızlı göstereceğim. Burası onun kendi tatlı mağarası, açık konuşmak gerekirse, kitaplarıyla, her şeyiyle. Bu kadar karışıklığın sebebini anlayamadığım ama farklı auraların bulunduğu tatlı bir oda. Bu kadar. Başka da bir şey yok açıkçası. Tamam kardeşim, seni göstermiyorum. Çıkabilirsin. Kapını kapat. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hoşça kal. Hoşça kal ucube. Kapatmadın. Tamam, ben kapattım. Hazırsak devam edelim şimdi. Ufak bir kesintiye uğramak zorunda kaldı videom ama kardeşimin odasından sonra direkt önce mutfağı göstererek devam edelim. Burası böyle hemen kapının yanındaki mutfağımız. İlerliyorum. Biz normalde bunu atacaktık. Kedimiz bunu asla kullanmıyordu oturma odasında. Mutfağa koyunca artık içinden çıkmamaya başladı. Bunun bir sebebi var mı bilen söylesin. Böyle hava çok sıcak olduğu için camları açık kullanıyoruz. Şurada deniz manzaramız var. Daha da ne olsun açık konuşmak gerekirse. Küçük bir masa aldım. Şurası şöyle. Ve buzdolabımız, fırınımız, dolaplar, bulaşık makinesi. Neden her şeyin ne olduğunu söylüyorum sanki siz bilmiyormuşsunuz gibi. Ama konuşalım diye dedim. Mutfağımız da böyle. Yani bize yetiyor açıkçası. İlerleyelim. Sakin sakin sakin. Mutfak bitti. Sırada banyo var. Banyo da küçük. Yani hiçbir yer aşırı büyük değil ama dediğim gibi bize yetiyor. Burada bir dolap vardı. Biz geldiğimizde bu vardı. Sonra
Duş aldığımız yer.
oturma tuvaletimiz. Hemen yine dolapları da göstereyim böyle.
Kendi kendimize takıldığımız ufak tatlı, yani yıkadığımız kıyafetleri buraya koyuyoruz. Eğer o an katlanma modunda değilsek <laughs> birkaç gün burada böylece bekliyorlar usul usul. Evet, bu kadar. Başka bir şey yok. Burada da bu var ve ya ne kadar kolay bitti benim. Evim küçük olabilir mi? Tövbe haşa ama. Ardından evet, sihrin gerçekleştiği yer ve benim odam. Benim odamda böyle. Burada bir duvar halımız var. Benim odam çok şu anda karakteristik bir özelliğe sahip değil çünkü çok bir şey almadım, koymadım yani. Buraya şey diyorum, tam böyle kapının yanındaki yer burası. Çok sevdiğim, hep anı kalsın istediğim fotoğraflar var. Onlarla doldurmak istiyorum burayı. Aklımda o var. Işığım var. Gece mutlaka ışıkla yatıyorum arkadaşlar.
Bilgiyi nereden biliyorsun abi? Dön benim surata, büyük al. Götümden uydurdum.
Ardından ilerleyelim. Dolabım. Çalışma masam, sihrin gerçekleştiği yer. Buradan asla kalkmıyorum ve sürekli iş yapıyorum. İnanılmaz bir şey ama en çok burada vakit geçiriyorum arkadaşlar. Arkası kiler. Hatta şuradan bile görüyorsunuzdur bu çekilişle yaptığım kitaplar olsun, diğer her şey olsun. Oraya koyuyorum. Balkon ama kullanmıyorum çünkü şöyle karşıdaki evler inanılmaz derecede göründüğü için burayı kullanmamayı tercih ediyorum. Yani öyle, bu kadar. Burası kitaplığım, oyuncaklarım. Şöyle göstereyim kitaplığımı hızlı hızlı. Neden hızlı gösteriyorum? İnanın onu da bilmiyorum. Neden? Yoruldum. <laughs> Sadece 3 dakikadır video çekiyorum ve inanılmaz yoruldum arkadaşlar. Evet, bu kadar. Odada başka bir şey yok. Yani daha sonra çok detaylı bir kitaplık turu yaparız yine. Aklımda yani onu da yapmak. Oturma odası. Şimdi arkadaşım burada kalacağı için ben de burada kalacağım. Yastıklarımı o yüzden buraya getirdim. Canım köpeğim müsait bulduğu her yere işediği için bez taktım. Oturma odasına olmaz tatlım, olmaz güzelim, yapamayız yani. Bu kadar böyle sakin sakin. Dyson aldık. Çok güzel bir hava temizleyici. Çok aşırı ferahlatmıyor bu arada ama ortamdaki o böyle temiz gibi hissettirmeyen havayı çok güzel bir şekilde ekarte ediyor. Böyle sanki dışarıdaymışsınız hissi veriyor. Ben memnunum. Bu kadar para verdikten sonra kötü bir yorum yapsaydım da çok üzülürdüm açık konuşmak gerekirse. Kötü bile olsa söyleyemezdim, utanırdım. Devam edelim. Masa, 2 tane sandalye alacağım. Tek eksiğim bu. Kediciğimiz burada yatıyor. Vantilatörümüz, ah canım benim. Senin değerini kimse bilemedi ama en önemlisi sendin. Böyle burada da şeyimiz var. Onu buradan göstereyim bence. Bunu böyle şöyle gösterdikten sonra koltuğumuz o kadar eski eve uygundu ki hani normalde şu kısım televizyona böyle <laughs> bakar ya. Ama burada da TV ünitesini buraya gömülü yapmışlar. Burada olmak zorundaydı. Yani ne yapacağız? Bu da böyle olmuş oldu ya, açık konuşmak gerekirse. Evet, bu da böyle. Selam. Bu kadar. Aa, hiçbir yer kalmadı değil mi? Arkadaşlar benim evim bu kadar. <laughs> Biz bundan ibaretiz. Biz bu kadarız. Neyse, sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Daha uzun videolarla geleceğim zaten. Artık geleceğimi söylemiştim. Hoşçakalın. Dur kendimi gösterip bay bay diyeyim. Artık gideyim. Sizi çok seviyorum. Çok yakında okuma maratonları, istediğiniz videolar, vloglar, her şeyle geleceğim. Dedim ki bu da ufak tatlı bir başlangıç olsun ama evimin bu kadar küçük olacağını düşünmemiştim. Hani gösterecek literally bir şey yoktu ama olsun. Önemli değil. Görüşürüz.